Sevgili vatandaşlarımız, bugün sokağa çıkma yasağı var. Lütfen herkesi evine alalım. Yoksa ki cezai işlem uygulanacak. Sokağa çıkma yasağı var. Yoksa ki cezai işlem uygulanacak. Lütfen denizi boşaltalım.
Çıkıyoruz abi. Çekme, niye çekme?
Evet, son açıklanan genelge kapsamında biliyorsunuz ki pazar günleriyle alakalı yasak gelmişti ve elbette ki turizm noktalarındaki denetimler de yaz gelmesiyle beraber hız kazandı. Buna istinaden de işte Sakarya'nın Karasu ilçesi sahil ve plaj kısmındaki denetimler de en üst seviyeye çıktı. Şu anda Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı SAGET 31 ekibi Karasu sahillerinde görmüş olduğunuz gibi Karasu İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı asayiş ekipleriyle birlikte denetim yürütüyorlar. Tabi az önce de belirtmiştik denetimler en üst seviyeye çıktı diye. Elbette ki turizm noktasında işte bu kıyı şeritleri görüntülerde de yansıdığı gibi ekipler 7/24 esaslı denetimlerini hızlandırdı. Ve şu anda da bulunduğumuz yer 32 Evler mevkiindeyiz. Ve sahilin Yeni Mahalle tarafından başladığı ekipler ta ki Akçakoca'nın girişine kadar ki sahil hatlarındaki bütün kıyı şeridine gelen vatandaşları tek tek uyararak işte bu şekilde kameralara yansıyor. Herkesi genelgeye uyulması konusunda uyarılarda bulunuyorlar. Elbette ki yetkililer bu noktada uyarılarını sık sık dile getiriyorlar. Ancak içlerinden de bazıları uymamaya direnince ne yazık ki cezai işleme maruz kalabiliyorlar. Tabi gönül ister ki yayınlanan genelgeye %99.9'luk uyulması, hatta %100'lük desek daha mantıklı olur. Evet, ekipler kameralara yansıdığı gibi bu şekilde denetimlerini sürdürüyorlar.
Mi kameraya çek?
Sahilde olmalarına izin veriliyor mu?
Where are you from? Okay.